Harmandalı Zeybeğin hareketlerini gösterdik. Şimdi de size yuvarlakta nasıl oynarız onu göstereceğiz. Ee, iki düz, iki selamlama, iki dönme, iki çökme şeklinde yapacağız. En son bir tane düz yapacağız. Ee, yuvarlakta şu an gösterdiğim gibi öğrencilerimize oynatabilirsiniz. En baştan müziği açıyorum. Burası Zeybeğimizin giriş müziği. Burada öğrencilerimizi e, bekletebilirsiniz. Ya da giriş yapabilirsiniz burada. İki düz yapacağız şimdi. Birinci düz. İki tane selamlama yapacağız. Selamlamalar yerimizde. Toplamda dört kez selamlama yapıyoruz ve bitiriyoruz ayağımızı yana koyarak. Bir tane daha yapacağız. dört selamladım. beş ve selamladım. altı, yedi, bitir. İki tane dönme yapacağız. üç V'ye kadar hareketlerimiz hep aynı. Üçlememiz aynı. dörtte içeri, beş geriye, altı dışarıya, yedi önümüzdeyiz. Bitir. bir, iki ve üç ve dört içeri, beş geriye döndük. altı dışarıda, yedi. Geldik çökme hareketine. Üçlememiz aynı. dörtte koydum ayağımı. Kızlar alıyor, erkekler çöküyor burada. Bekle yediyi, bitir. Bir kez daha yapalım. iki, üç ve dört koydum. beş aldım. altı aldım. yedi bekledim. sekiz. Bir tane düz yapalım. Evet, yeterli. Öğrencilerimize en kolay şekilde bu şekilde bir harmandalı zeybeği öğretebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. El sallayın bakalım.